Merhaba arkadaşlar, bir çekiliş videosuyla da karşınızdayız. Gerçekten çekiliş videoları benim için çok önemli. Bu çekiliş videosunu aslında geçen hafta çekip ve de geçen hafta cumartesi günü e, yayınlamak istiyordum ancak olmadı ve de araya bir de tatil girdi. O yüzden bugüne nasip oldu. Şimdi bu çekilişte iki tane hediye var arkadaşlar. Bu çekiliş Banggood ve de H G L R C destekli. E, hediyelerden bir tanesi Banggood tarafından gönderildi ve de bir tanesi de H G L R C tarafından gönderildi. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Hemen size çekilişte hediye vereceğim. Ürünleri göstereceğim ve de daha sonra da çekilişe katılmak için neler yapmanızı istediğimi size belirtiyor olacağım arkadaşlar. Çekilişin ilk hediyesi Flywoo'nun bir stack. F yedi yüz kırk beş işlemcili bir uçuş kontrolcüsüne bakıyoruz. Şöyle size yakından göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi F yedi yüz kırk beş işlemci şöyle uçuş kontrolcüsünün ortasında yer almış arkadaşlar. Arka tarafında da diğer komponentleri görüyorsunuz ve de bir U S B Type-C olduğunu görüyorsunuz. Uçuş kontrolcüsü ile ilgili en güzel özelliklerden bir tanesi hem yirmiye yirmi hem de otuza otuz stack içerisinde kullanabilecek olması. Şu dıştakileri kırarsanız sadece yirmiye yirmi kullanabilirsiniz ve de çok daha kompakt bir uçuş kontrolcüsü olduğunu görüyorsunuz. Çünkü çoğunlukla otuza otuzlarda şuraya kadar böyle bir P D B, e, P C B devam ediyor. Ancak bu uçuş kontrolcüsünde çok daha küçük bir P C B kullanılmış ve de gerçekten de performanslı bir uçuş kontrolcüsü olacağını düşünüyorum. Direkt D J I bağlantısı var arkadaşlar. Şimdi ekranın sağ tarafında Banggood sitesinde bu uçuş kontrolcüsünün böyle bir resimlerini, açıklamaları sizlere gösteriyor olacağım. Uçuş kontrolcüsüne baktık. Gelin bir de bir de bu stack'teki diğer parçalara E S C'ye bakalım. E S C belirttiğim gibi elli amperlik bir E S C ve de B L otuz iki arkadaşlar. otuz ikilik bir E S C. Gerçekten şu nizami yapımına dikkat etmenizi istiyorum. İnanılmaz. Her yerinden kalite akıyor maşallah, öyle diyeyim. Genellikle E S C'lerde olmayan bir başka özellik de şöyle arkadaşlar, dört köşesinde L E D var bu, e, E S C'nin ve de pedler gördüğünüz gibi delikli. Buradan kablo geçirmek isteyebilirsiniz. Tabii ki bu tipteki, e, pedlerde lehim yapmak biraz daha zor olabiliyor. Aynı şekilde artı eksi de şöyle üzerinde, ped üzerinde artı ve eksi olarak göstermişler. Bu da değişik bir yapı olmuş. Uçuş kontrolcüsü bağlantısı pinlerin hemen arkasında arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir de ped serisi yapmışlar. Buradan da isterseniz lehimleme yaparak bu E S C'nizi uçuş kontrolcüsüne bağlayabilirsiniz. Paketin içerisinde uçuş kontrolcüsü ve de E S C'nin dışında bir de hazırlanmış bir X T altmış kablosu geliyor. Şöyle siyah bir kablodan yapılmış. Kırmızı şu artı şurada şöyle ayrıca belirtmişler. Bir adet kapasitör var, stack vidaları var ve de hem D J I için bağlantı kablosu hem de stack'te F C ve uçuş kontrolü arasındaki bağlantı yapılacak kablo var. Flywoo Versatile stack'i tanıttıktan sonra hemen bir sonraki hediyeye geçiyoruz. Bir sonraki hediye arkadaşlar H G L R C tarafından gönderilmiş bir gövde. H G L R C'nin yakın zamanda çıkarttığı RaceWhoop'un gövdesi arkadaşlar. RaceWhoop bir de bir inserted molded, e, ducklarla geldi. Onu da görmüşsünüz, rengi, rengarenk ducklarla, e, ikinci bir versiyon yaptılar. Ben de şurada arkada siyah olan duruyor. Onu görüyorsunuz ve de inanılmaz bir uçuş var. Yarış pistine dahi bu da, e, RaceWhoop'la girdim ve de çok da zevkli bir uçuşu var. Çok da stabil bir uçuşu var. Aynı şekilde sinematik görüntü çekimlerinde çok rahatla kullanabilirsiniz. Şimdi bu paketi böyle biraz göstermek de zor olacak ama size mümkün olduğunca anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir büyük bir poşet içerisinde bol miktarda aksesuarlar ve de bütün gerekli olacak bağlantı işlemleri için lazım olacak her türlü vidasıdır vesairesi geliyor. Bir tane de arka tarafta şöyle durak, şunu göster. Şöyle bir kılavuz da var. Nasıl yapılması gerektiğini bundan bakarak çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu gövde üzerinde birkaç tane ince detay var arkadaşlar. O detaylardan bir tanesi U S B bağlantısı. Cinewhoop'larda en büyük problemlerden bir tanesi her zaman bu U S B'yi işte bir yerlerden bağlamaya uğraşmamız. Bunun için H G L R C gövdenin üst plakasında bir yer hazırlamış ve de bir U S B C tarafı U S B C olan bir kablo gönderiyor. O paket içerisinde mevcut. Onu direkt olarak o açıklığa bağlıyorsunuz ve de o U S B'nin diğer ucunu da uçuş kontrolünüze bağlıyorsunuz. Böylelikle çok kolay bir şekilde uçuş kontrolcüsü gövdeyi sökmeden bilgisayar bağlantısını yapabiliyorsunuz. Bunu da özellikle belirteyim. Şimdi gelelim şu rengarenk duck'lara. Şimdi bunları tabii ki hediye olarak vereceğim için hepsini de açmak istemiyorum. Şöyle bir tanesini size göstereyim. Bu yeşil olan gördüğünüz gibi gayet güzel. Insert mold arkadaşlar bu, onu söyleyeyim. üç D baskı değil. Bir tane mor var, sarı duck ve de diğeri de şöyle bir pembe herhalde. Benim için pembe. Tabii bunu renkleri öyle çok daha detaylı bilen arkadaşlar farklı yorumlar yapabilir. Aynı zamanda pakette bir de alt gövde parçası var. Onu da çıkartabilecek miyiz? Şöyle çıkartmaya çalışalım. Dökmeden, saçmadan. Burada alt parça ve de üst parça ve de kamera bağlantısı olan da ayrıca bir poşet içerisine geliyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bir de T P U baskılarımız var. T P U parçalarımızın da özellikle kamera bağlantısı, antendir işte vesaire, V T X, tabi dijital sistem de kullanabilirsiniz. Bunu da özellikle belirteyim. Onun için gerekli olacak bütün parçalar da hazırda paket içerisinde mevcut. Şimdi hediyelerimizi tanımış olduk arkadaşlar. Peki çekilişi nasıl yapıyoruz? Daha önceki çekilişlere katılan arkadaşlar muhtemelen tahmin ediyoruz. Sizlerden bu video altına bir yorum yazmanızı isteyeceğim. Ve de, e, yorumların arkadaşlar yorumlar üzerinden bir çekiliş yapılacak. İki farklı yerden hediye geldiği için, iki farklı yerden bu çekilişe destek geldiği için daha önceki gibi işte şunu yazın, bunu yazın vesaire gibi bir kural koymuyorum. Yorumlara canınızın istediği her şeyi yazabilirsiniz. Hiçbir kelime vesaire ko-, e, belirlemesi yok. Nokta dahi yazsanız çekilişe katılabiliyorsunuz. İşte hesap sınavı vesaire bunları yapmıyorum. Onu da belirteyim. Çok daha basit bir çekilişe katılış olacak. Tabii ki yorumlara bu ürünlerle ilgili düşünceleriniz veya başka konularla ilgili düşüncelerinizi yazarsanız benim için çok daha makbule geçer. Ancak çekilişle ilgili arkadaşlar en önemli konu şu, onu belirteyim. Çekiliş yaptığım zaman çekilişi kazanan kişinin YouTube hesabına gideceğim ve de YouTube hesabı üzerinde Benim kanalımı takip ettiğini e, public olarak herkesin erişebildiği şekilde görünüyor olması lazım. Bir önceki çekilişte maalesef kazanan kişi bu özelliği açmadığı için hediyeyi alamadı. Onu özellikle belirteyim arkadaşlar. Çok önemli. Dediğim gibi YouTube hesabınızda ilgili ayarlarınızı kontrol edin. Takip ettiğiniz, abone olduğunuz kanalların göründüğünü ve de benim kanalımda da orada göründüğünden emin olun. Bu şekilde çekilişe katılabilirsiniz. İki tane kazanan olacak arkadaşlar. Onu belirteyim. Birinci kazanan Flywoo Stack kazanıyor olacak. İkinci kazanan da gövdeyi kazanacak. Umarım gerçekten ihtiyacı olan ve de hani bu hobiyi yapmaya gönüllü olan arkadaşlar da kazanır diyorum. Ve de herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Haftaya on üç Kasım tarihinde çekiliş videosunu yapacağım ve de çekiliş yapar yapmaz hemen videoyu kanalda yayınlıyor olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Memphis. Merhaba. Çekiliş yapacağız. Çekilişe sen de katılmak ister misin? Çekilişe merhaba demek ister misin? Çok mu üzgünsün? Kucakta durmaktan nefret eden bir kedi. Birazcık küçücük. Değil mi? Küçücük bir kedisin sen. Pa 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 pa. Nefret ediyor kucakta durmak. Kaçmak için yer arıyor. Gitti. Memphis. Çekiliş yapalım mı? Yapalım. Çekiliş.